Bir bölgesel uygulamadan bahsetti. Önümüzdeki yıllarda hayata geçecek. Gel, tamamlayıcı gelir diye. Bunu yaygınlaştırmak lazım. Yani e, bir indirimi, bir ne bileyim e, yardımı veya e, sübvansiyonu, e, bir hizmet üzerindeki sübvansiyonu e, Koç ailesinin bir ferdine de aynı oranda uyguluyorsanız, e, işte ne bileyim e, asgari ücretle çalışana da aynı oranda uyguluyorsanız, işsize aynı oranda uyguluyorsanız veya orta sınıf diyelim ki bir kamu çalışanına veya e, beyaz yakalı e, özel sektör çalışanına da aynı e, şeyi uyguluyorsanız, sübvansiyonu uyguluyorsanız burada bir hata var demektir. Burada bir sorun var demektir. Bunun giderilmesi gerekiyor. Bu anlamda sosyal devlet olunması gerekiyor. Ama maalesef hem merkezi yönetim hem de yerel yönetimler popülizm uğruna sosyal devlet olmaktansa sosyal yardımları devam ettirmeyi kendileri için herhalde daha iyi buluyor, daha ehven buluyorlar. Bu söylediğiniz şeylerle e, yarayı pansuman yapmaya çalışıyorlar. Ama bu pansumanlar e, yeterli değil. Bir de Ramazan'da insanların hassasiyetleri daha yükseldiği için belki bu tip yardımlar daha fazla olabiliyor. E, yani e, on iki ayın sadece bir ayı Ramazan. E, on bir ay bu insanlar e, nasıl yaşayacaklar, nasıl geçinecekler? O halde merkezi yönetim ve yerel yönetimler ikisi de bunu kalıcı hale getirecek çözümler bulacaklar ve o insanları da bu durumdan çıkartacak projeler geliştirecekler. Onları yeniden istihdama kazandıracak, iş hayatına kazandıracak vesaire. Bunları yapmaları gerekiyor. E, aksi halde bu yapılanların hepsini e, saygıyla karşılıyorum. E, yardımseverlerin bu yardımlarından dolayı Allah kabul etsin yardımlarını. Ancak bunlar geçicidir, palyatif tedbirler, çözümlerdir. Gerçek çözüme ihtiyacımız var. Bir de fiyatları vesaire insanların isyanda mutlaka haklı. Çünkü enflasyonist ortamda fiyatlar durmuyor, sürekli artıyor. E, bu artış işte marketteki mi artırıyor, üretici mi artırıyor vesaire, böyle insanların ahlakını sorgular düzeyde bunu yapmaktansa Türkiye'deki genel bir sorun olduğunu düşünerek çözümlemeye gitmek lazım. Eğer bir üründe tekel değilseniz siz, yani e, bir rekabet piyasası içerisinde e, faaliyet gösteriyorsanız e, orada zaten fahiş fiyatlar olması çok güçtür. Neticede e, aynı ürünü bir sürü üretici üretiyor. Aynı ürünü birçok perakende noktası satıyor. Dolayısıyla e, aşırı karlar burada elde edebilmeleri zaten mümkün değildir. Bunun yerine burada da daha köklü çözümler oluşturmak, ekonomide istikrarı sağlamak çok daha önemli diye düşünüyorum. Maalesef e, tüm dünyada e, bu enflasyon bizde çok daha fazla da e, batıdaki veya gelişmiş ülkelerde de onların alışık olmadığı oranlarda enflasyon devam ediyor. Devam edecek gibi de gözüküyor.
Yani bu zaten enflasyon şeydir yani. Maalesef e, parası olanların çok daha fazla para kazandığı, maalesef geçinmekte zorluk çekenlerin gittikçe bu zorlukların arttığı bir dönemdir enflasyon dönemi.
Peki hocam, son sorumsa Afyonkarahisar'da yeni yönetim ve üniversite işbirliğiyle hayata geçirilen maliyetler yüzünden zorlanan küçük üreticiye damızlık manda boğası desteği verilerek hem şehrin iki bin yıllık manda kaymağı ve sucuğu mirasını güvence altına almayı hem de kırsal ekonomiyi canlandırmayı hedefleyen bir proje oluşturuldu. Siz bu projeyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizce bu tür yerel hamleler hayvancılığın sürdürülebilirliği açısından kalıcı bir rol model oluşturulabilir mi?
Evet. Ee, gerçekten Afyon Kocatepe Üniversitesi sizin de e, mensup olduğunuz, benim de mensup olduğum üniversite. Özellikle vet, e, üniversitemizin veteriner fakültesi Afyon'da hayvancılığın ve özellikle mandacılık gibi artık e, gittikçe azalan e, sayılarda e, hayvan popülasyonunun olduğu e, alanlarda e, geliştirmek için e, çaba sarf ediyor. E, hem e, bunların verimliliğini artırmak, hem sayısını artırmak noktasında e, bu tür çabaların çok önemli olduğunu düşünüyorum. Şundan dolayı işte bizde yerelde işte camız derler, dombey derler. Türkiye'nin farklı coğrafyalarında yerel söyleniş biçimleri vardır ama en çok e, bu manda popülasyonunun bulunduğu illerin başında Afyon gelir eskiden beri. İşte bu afyon kaymağı dediğimiz şey zaten manda sütünden elde edildiği için farklıdır. Eğer inek sütünden elde edilen bir kaymak söz konusu olsaydı Türkiye'nin her yerinde işte ne bileyim Ankara kaymağı, Konya kaymağı, Erzurum kaymağı gibi bir e, e, coğrafi ürün olması gerekirdi. Ama yok, sadece Afyon. Neden? Çünkü manda sütünden olduğu için bu afyon kaymağını ayrıcalıklı kılan bu. İşte bunun devamını sağlayabilmek için de manda popülasyonunun artırılması gerekiyor. Birinci şey bu. İkincisi yine afyon sucuğunu diğer sucuklardan farklı kılan, yani biliyorsunuz Kayseri'de sucuk yapılıyor, Tokat'ta da yapılıyor, farklı biçimlerde yapılıyor falan ama yine afyon sucuğu öne çıkıyor işte lezzet farkından dolayı. O lezzet farkını da sağlayan işte belirli şeyde kilogram sucuk üretilirken içerisinde belirli oranda manda eti konulmasından kaynaklanıyor yine. O özelliği, yani Afyon'a özel olmasının sebebi yine manda eti bu sefer. Diğerinde manda sütüydü kaymağında, bunda da manda eti. Dolayısıyla manda popülasyonunu artırmak, Ve bu noktada e, popülasyonu artırmak için e, çiftçilerimize e, damızlık e, erkek e, mandalar vermek. Bu konuda üniversitemizin e, bilimsel anlamda öncülük yapması, veteriner fakültemizin hayvan çiftliğinde bunları üretmesi, İl Özel İdaresi'nin desteklemesi e, ve bu şekilde e, çiftçimize kazandırılması çok önemlidir. E, İnşallah çok daha büyüyerek devam eder. Bunun büyüyerek devam etmesi için ama e, kaynakların artırılması gerekir. Burada keşke Tarım Bakanlığı da e, destek olsa e, bu projeye otuz tane değil de üç yüz tane dağıtılabilse ve manda popülasyonu artırılabilse, e, o zaman e, mutlaka işte, e, tüm dünyada yükselen gastronomi e, anlamında e, Afyonkarahisar'ın da bu özel yerel ürünlerinin daha fazla üretilebilmesi ve yaygınlaştırılabilmesi için e, çok şey katkısı olacaktır. Dolayısıyla e, gastronomi turizmi e, ve e, gastronomi anlamında e, şehrimizin değerini yükseltmek için de e, yerinde bir çaba olarak görüyorum.
Teşekkürler hocam. Böylece bir programımızın daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Değerli yorumlar için Hüseyin Hocama çok teşekkür ederiz. Herkesin yine Ramazan ayını tebrik eder. İyi akşamlar dileriz.